O da
Lan niye çekiyorsun televizyon? Şşt, saf bebe.
Çekiyor kuzum. He?
Biraz abartı ama eğer ağırsa ağır çekici. E ne yapalım o zaman? Burada bırakacağız. Aynen. Temizleyeceğim simitleri bırakalım işte. Onlar lazım. Asıl simit tuğlalara bırakalım. Tuğlanın ne işi var ki simitte? Olur mu? Asıl onlar lazım. Hayır, asıl simitler lazım. Tuğlalar lazım. Simitler. Simitler. Tamam. Seninle tartışmayacağım. Simitleri indiriyorum. Çok doğru bir simitler. Hayır. Al işte beğendim ya. Çok iyi oldu. Çok güzel iyi oldu. Ne olacak şimdi? Bütün keyfimiz gitti. Merak etme. Hallederiz. Ya. Tuğlalar.
Alperen ne yapıyor teyzeciğim? Gösteren şey
Çok güzel.
Az çekil bakayım. Çekil teyzeciğim.
McDonald's'ın lezzeti. Çıtır tavuk. Gördüğünüz üzere. Bununla döner tavuk da yapılıyor. Durun, ısırmayın. Durun. Durun. Yemeyin. Dur. Dur lan. Bu gerçek. Bu gerçek tavuk. Isırın bakayım. Durun lan. Harbi gerçek değil. Şaka yaptım. Arkadaşlar yediniz ya. Bir kere de pastayı yemiştiniz. Hani tavuk nerede? Hani hani? Hani yani hani hani? Evet, hiçbir yerde tavuk yok. O zaman benim arkamı da kontrol edin. Olur mu arkadaşlar? O zaman durun bakalım. Nerede? Nerede bu? Yok arkadaşlar. Yeni tavuk aldım. Nasıl arkadaşlar? Yeni tavuğumuz daha lezzetli gözüküyor. Ve ısırırsanız çok sizi döver. Acıtıyor da arkadaşlar. Arda abim bizle buna vuruyordu. Kafamız o kadar acıdı ki hatta ağladık biz Talha abimle. İşte lezzeti terbiyesiz tavuk. Hadi şimdi az sonra videomuz bitecek. Ve maalesef bitmek üzere arkadaşlar. Bitti.